EBUS nedir? EBUS endobronşiyal ultrasonografi demektir. Biz eskiden normal bronkoskopla girdiğimiz zaman bazı ulaşamadığımız, göremediğimiz noktalar vardır. İşte son yıllarda ucunda bir ultrason probu eklenmiş özel bir bronkoskop sayesinde ulaşamadığımız, göremediğimiz yerlere daha rahat görüntüleyerek örnek alma yöntemidir. Son derece basit, güvenilir bir yöntemdir. Aslında EBUS herkese uygulanabilir. Kalp yetersizliği, akciğer yetersizliği olan hastalarda dahi anestezist onay verdiği takdirde ameliyathane koşullarında rahatlıkla uygulanabilen bir yöntemdir. Günümüzde E B U S'un en çok kullanıldığı alan lenf bezlerinden örnek alınmasıdır. Bu lenf bezleri iyi huylu, kötü huylu olabilir. Kötü huylu olanlar akciğer kanserleridir. Akciğer kanserlerinin evrelendirilmesinde son derece önemlidir. EBUS günümüzde biz bronkoskopistler için çok büyük bir avantajdır.